神が降り
Спасите меня, я влюбился в нее. Я влюбленными глазами смотрел на нее и погибал. Любовь бывает разная, и кто как выживал. Спасите меня, я влюбился в нее. Я влюбленными глазами смотрел на нее и погибал. Любовь бывает разная.
Grow up, the earth cradles us all.
Merhaba arkadaşlar, ben Akçınar. Bugün sizlerle beraber ufak bir aradan sonra sınavlardan kaynaklı LUMBURR videosu çekiyorum. Geç başlattım biraz kaydı. Unutmuşum başlatmayı. Royuma'nın bilerek üzerine gidiyorum. Royuma üzerine gittiğince hem skill tutturamaz hem de hasar azalır. Öldü. Payına geldi. Beklemiyordum Payne'nin gelmesini. Çok güzel hero Payne. Yani güzel hero. <laughs> Karşıda olduğu zaman daha iyi anlıyorsunuz ne kadar güzel bir hero olduğunu. Evet ama biz seninle daha dengesiziz. Rüzgarla girdiğimiz zaman arada böyle kendimize moraller veririz. Rüzgar hakkında da bir parantez açacağım. Şimdi söylemem gerekirse kayıt aldım, Allah'ın izniyle bu videoyu atacağım. Bu videoyu kayıt alma sebebim karşıda iki tane güçlü, gerçekten güçlü hero var. Elandor ve Payne. Ki bana göre Elandor Payne'den daha ama daha tehlikeli bir hero. Ultiyi bıraktım. Daha demin mesela ben orada ulti atarken Yina'nın bana yakın olduğunu, Jin'lerin bana yakın olduğunu ve orada da Jin'lerin ulti atabileceğini tahmin ettim. Ultiyi bıraktım. Onlar da o şekilde yaptılar. Tahmin üzerine gidiyor zaten support genel olarak. Buff'ı aldı Rüzgar. Farkındaysanız direkt tanklamadım. Hani Arthur'un üzerine sadece ikinci skill'i bıraktım ve yakınında durdum. Kalkan pasifindeki kalkanı ve fiziksel savunma azalmasını verdi. Açıklayacağım birazdan bu durumu. Girdim Elandor'a. Çok iyisiniz.
Hemen bir habis yapalım, altın farkını açalım. Haber vermem gerekirse yakında bir yayıncı turnuvası olacak. Tanıdığınız kanalların pek çoğu olacak bu turnuvada. Ve yakında da bir turnuva düzenledik. Yani daha doğrusu turnuva düzenlendi. Ben de sunucu olarak orada görev yapacağım. Kendi kardeşimin yanında, Mustafa'nın yanında, Nowr'un yanında. O kanalı da takip edin, Nowr'un kanalını. Turnuvaları izleyeceksiniz ve güzel olacak Allah'ın izniyle. Şimdi Rüzgar için parantez açmak lazım. Rüzgar benim kardeşim, can dostum, Allah eksikliğini vermesin ve çok değerini bilindiğini düşünmüyorum. Çok kaliteli bir oyuncudur kendisi. Burada ölmem, şifam var. Genel olarak oyun içi uyumumuzun da çok iyi olduğu bir insan. Moral konusunda birbirimize yardımcı oluyoruz. Neden diyorum bunları? Çünkü Rüzgar'ı da yakında göreceksiniz. Ben Rüzgar'ın da bir yayıncı olmasını istiyorum. Kendi YouTube kanalı var. Açıklamaya bırakacağım. Yayıncı turnuvalarında birazcık daha izlenmeler, etkileşim benim daha fazla olacağını düşündüğüm için o videolarda da zaten elimden geldiği kadar Rüzgar'ı tanıtmaya çalışacağım sizlere. Bizimkiler üstten kule alacak. Ben de burada duracağım sadece. Hiçbir şey yapmayacağım. Sepani geliyor zaten lane'ini ittirmeye. Gözüm sürekli haritada, gözüm sürekli haritada. Silinmeden önce bir sürü videom vardı Lumbur'la alakalı. Ama maalesef ki videolar silindi. Yapılacak bir şey yok. Silinmeseydi güzel olurdu ama silindi. Yukarıda bizimkiler düştü. Jinlerin korumak için girdim. Ölmesini istemedim Jinlerin. Sağlık olsun. Bu aralar enerjiyim biraz. Böyle bazen kavga etseniz de hayatınızda sizi motive eden bir insan vardır. Sizin hedeflerinizi belirleyen demeyelim de hedeflerinize gitmek için daha fazla azim veren insanlar vardır. Öyle bir insan var, Allah razı olsun ve iyi hissediyorum, döneceğim. Onun da hayatımdaki desteğiyle çok daha iyi şeyler olacak Allah'ın izniyle.
Oyun içinde hem oynamak hem konuşmak tabii zor. Uzun süredir de yapmadığım için, video çekmediğim için. Sağlık olsun, elimizden geldiği kadar. Arthur bir tık kötü oynadı bu el. Onun eksikliğini kapatmaya çalışıyoruz. İkinci skill'e kalkanı verdik. Güzel. Lumbur'dan bahsetmem gerekirse mesela ben daha demin direktmen önce olmadım. LUMBURR bir support olabilir ama burada ulti attım. Ölmem. Ama kill de alamayız büyük ihtimalle. Dürtmüş olduk. Mesela daha demin yaptığım hareketi eğer takım yakın değilse yapamam. Çünkü orada hem ölürüm hem boşu boşuna takım geride kalır. Karşı taraf çünkü daha baskın oynar. İki tane bahsedeceğim şey varsa support'la alakalı. Bir tanesi Türkiye için. Yani Arena of Valor Türkiye için. Diğeri de genel olarak bir nacizane fikrim. Support mesela LUMBURR olabilir. Lumbur'un canı full de gözükebilir. Ama LUMBURR bir öncesinde destektir. Alice gibi düşünün. Skill'lerindeki bu kalkanı olsun vesaire, pasifindeki fiziksel savunmayı azaltması olsun. LUMBURR tamamen bir destek hero'sudur. İkinci olarak da tanklar. Siz gerekmediği takdirde Lumbur'la tanklamaya girmeyin. Çünkü zaten öyle aşırı aşırı kalabilen bir hero değil, bir Thane değil. Thane'le mesela direktmen tank olarak düşünebilirsiniz. Arkada Jinnar öldü. Payına geldi. Payına gerçekten çok güzel hero. Sırf başlatmamdaki sebep bu videoyu. Diğer win aldığımız videolardan biraz farkı olsun dedim. Rakipte iki tane güçlü hero var. Dengeli bir maç oluyor. Çok güçlü hero'lar var. Tamam, bizdeki Sepani de meta'nın en güçlü hero'larından bir tanesi. Yena da çok güçlü. Ama Sepani ile pardon, Elandor'la Payine gerçekten aşırı güçlü hero'lar ve mesela Elandor'u alın, direktmen Fatih'e doğru kasın. Böyle vaktiniz varsa alın, ustaya doğru kasın. Çıkamadığınız lane'lere doğru çıkın. Hem ben Elandor gibi hero'ların oyunu daha iyi kavratacağını, düşük elo'daki arkadaşlarım için öneriyorum tabii ki bunu. Hem daha iyi kavratacağını. Bu arada Alice'in şu an 15 saniye ultisi yok yaklaşık. Attı ultisini, erken attı. Bizimkileri gördüm arkada. Geliyorlar. Elandor boşta kaldı. Güzel. Alice'de aldık. Karanlığı alabiliriz. Takım mid'e gidecekti. Ben karanlığın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum ve bitirebileceğimize inanıyorum karanlıkla beraber.
Support tahmin üzerine derken ulti attım. Güzel, güzel, güzel. Aldık. Bizimkiler açarsa ben bu adamı tutarım. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Tamamdır. Yalnız şu an Tara durumun ne kadar farkında bilmiyorum. Base atmaya çalışacaktır illaki ama ben varım. Sepani de çok iyi kule açar. Arkalarında ejder var. Yine de çok fazla kuleye hasar veriyor. Ben bu adamı rahat bırakmam. Rüzgar özünü bastım. Evet. Bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolar için takipte kalın. Mustafa'nın yayınında bekliyorum sizleri.
Suicidal thoughts, but you stepped in. An angel sent from heaven showed me how to live again. Now I'm falling.